Anne, ben aslında o kadar huzursuzlandım ki. Ama yine de böyle bir şey yap...
Anne şu Dilara'ya baksana tuvalette falan mı?
Ne yaptın oğlum böyle ya?
Ya hiç sırası değil şimdi Allah aşkına.
Ah oğlum ah. Ben sana bir buz bulayım.
Ya hiç gerek yok. Her zamankinden daha iyiyim ben.
Bu kadar ucuz alkışlar için mi beni bu üç kuruşluk oyuna bulaştırdın?
Anlamadım.
Yarın anlarsın. Eğer bu oyunda kalmamı istiyorsan yarına kadar aklını başına toplarsın. Başka da adım atmazsın.
Etrafta insanlar bakıyor. Elimde kalacak sanki.
Ne yapıyorsun lan sen? Ben bilmiyor muyum oğlum adama dalmayı?
Bilmez misin? Her şey on numara bildiğinden oluyor zaten bunlar.
Gidin lan adamın ekmeğine yağ sürün o zaman. Karakolluk olun, mahalle kavgası yapın. Gerizekalı bin arabaya.
Kuzum tamam dur bak yoldun bütün saçlarını, yoldun her şeyi.
Ya ben her şeyi teker teker düşündüm Süreyya. Her şeyi ben teker teker düşündüm. O davetiyeleri bile tek tek elimle yaptım. Aylarca hayal kurdum ya ben. Aylarca hayal ettim. Ne için? Adem'in şovu için. Allah'ım bir, bir manken bulamadım ya şu gelinliği giydirecek.
Ya yavrum tamam saçmaladı, haklısın. Ama bu kadar değil ya. Bu senaryo doğru değil, bunu çok iyi biliyorsun.
Nasıl değil ya? Adamın tek derdi Bursa'nın ileri gelenlerini aynı anda toplamak. Bu da en iyi neyle olur? Düğünle olur. <laughs> Ya Allah'ım ben sadece figüranım ya. Ben Adem'in attığı taşa kendini vurduran salak bir kuşum.
Avukat, bu nikah nasıl iptal olur?
Dilara, sakinleşince konuşuruz. Böyle fevri alınacak bir karar değil.
Süreyya'ya fevri demedin, kabul ettin hemen.
İyi de o nikahtan bir saat sonra boşanacağım diye tuttursaydı ona da aynı şeyi söylerdim.
Evet kuzum, aynen. Bak Can çok haklı. Bir sakinleş, bir nefes al.
E buraya da gelmemiş.
Kim? Dilara mı?
Bulamadım oğlum, yok.
Nasıl bulamadın ya?
Her yere baktım oğlum. Tuvaletleri bile aradım, yok.
Ne demek yok anne?
Yavrum zaten mekan boşaldı. Eğdim başımızı önümüze.
Biz ne zaman kaldırdık başımızı? He? Ne zaman söyle ben de bileyim. Başımıza ne geldiyse bu hıyar ağası yüzünden gelmedi mi zaten? Yıllardır bunun yüzünden başımızı eğmiyor muyuz hani? Bırak tohumları düşünsün. Gelme üstüme!
Nurgül, sakinleştirici bitki çayı yap bana, karnım kasılıyor sinirden.
Bir şey mi oldu hanımım?
Osman, bu Akif nerede lan? En son sizinleydi.
Bilmiyorum abi, en son dans ediyordu, bir daha da görmedim.
<laughs> Bir gecede ancak bu kadar rezil olunabilirdi.
Akif hangi cehennemdesin oğlum? Kaybolacak zamanı mı buldun lan? Hemen sabah bir tane basın bildirgesi hazırlıyorsun, tamam mı? Adem mahkemeye verdiğimize dair. Bildirgeyi hazırla, bana yolla. Oğlum bir daha da fevri darım gazına gelmiyorsun, tamam mı? Bir daha da sen bu işe karışmıyorsun.
Nasıl karışma abi ya? Neyine karışmayayım abi? Beni bıraksaydınız keşke de geberseydim orada ben.
Murat.
Abi kusura bakmayın ama benim babamın adını benim gözümün içine baka baka herkesin gözünün önünde ağzına ağzına alamaz.
Lan ben onu mu diyorum oğlum, onu mu diyorum? Haklıyken haksız duruma düşüyoruz.
Sen Faruk abini dinle. O her şeyi hepimizden iyi biliyor.
Aman sakın kaçırma Fikret. Sakın bu fırsatı kaçırma.
Ben seni uyarmadım mı? Ha? Uyarmadım ben seni. elli defa uyardım ben seni. Ne dedim? Bu adamın egosuna eğer ezersen bir yerde patlar dedim. Sen ne yaptın? Burnunun dikine gittin. Al işte sana para teklifinin cezası. Ya bir geldin pir geldin.
Ne diyorsun lan abuk sabuk? Oh ne ala, hiç sorumluluk almayayım. Sonuçta da bık bıklanayım. Ne diyorsun oğlum sen?
Şu ne sorumluluk alma be? Sen yokken burada işleri kim idare ediyor? Ha? Kim idare ediyor? İki aydır burada yoksun. Bütün sorumluluk bende. Bir kere bir arıza çıktı mı? Sen neredesin iki aydır? Sen neredesin?
Abi nere... Abi nereye getirdin konuyu?
Süreyya'nın peşinde koşmaktan başka ne yaptın iki aydır?
Fikret!
Ha? Biraz da düşmanı tanımaya çalışsaydın belki bu kadar küçümsemezdin Faruk Bey. Sen delirttin o adamı. Sen delirttin. Hani istediği sadece paraydı. Ne oldu? Başınızı açtın belaya bak.
Ay yeter. Sen çok mu iyi tanıyorsun adamı ha? Onun için mi kaçak mazot işinde ona alet oldun?
Birbirinize düşecek zamanı mı buldunuz şimdi?
Nasıl bir dengesiz, nasıl bir dengesiz kendi dünürünü böyle mahveder? Benim aklım almıyor ya.
Onun kim olduğu zaten seçtiği avukattan belli.
Ben de onu anlamadım zaten. Ama senin anlaman gerekiyordu. Sen adamı iyi tanıyorsun ya.
Sana içim rahat değil dedim, değil mi? Sana içim rahat değil dedim sana.
Lan bana bağırma!
Artık olanları değil olacakları düşünün birazcık. Bunu nasıl bir cevap vereceksiniz ona kafa yorun.
Onun dilinden konuşarak anne, sen merak etme.
Yine kafasında bir şey var. Ya Faruk Bey yine kafasında bir şey var ama hiçbirimize paylaşmıyor.
Oğlum sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Senin kafanda ne var Fikret? Ha? Onunkini beğenmiyorsun. Bu kara lekeyi pamuklara mı saracağız?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.